Köy Hayatı Sevenler kanalımdan hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Yeni bir köy hayatıyla bugün yeniden karşınızda olacağız inşallah. Bugün köy hayatında yine dolu dolu bir vlogla sizlerle beraber olacağız. Ee, bu videomuzda ise e, saman işine başladık hayvanlarımız için. Şu anda gördüğünüz ahırımızı dolduruyoruz. Ve ardından ise bu saman yapılışını ve doldurum aşamasını, boşaltım aşamasını inşallah sizlerle paylaşacağız. Ve e, işçiler de var. Daha önce sizlere bahsettim. Bu saman işi bir ekip işi. Yoksa bir kişiyle iki kişiyle olmaz. E, bunu annem de e, babam da yapamaz. E, tabii eşim de yapamadığı için bir tek kendim de yapamam. Çünkü tamı tamına on dört on beş naylon. Yani büyük naylonlar. Şimdi naylonu da sizlere göstereceğim inşallah. Ve onun için bir, bu ekip işi, ekip işinde ise e, işçiler var. İşçiler kendiler dolduruyor, kendiler diziyorlar. İnşallah bir de işçilerden e, bir tane abimiz var burada. Çok güzel Kur'an okuyor. E, yemek yapacağız kendilerine. Yemek yaparken de sizlere e, güzel böyle bir Kur'an inşallah dinleteceğiz kendinin ağzından. Ve dediğimiz gibi güzel dolu dolu bir vlogla sizlerin karşınızda olacağız inşallah bugün. Samırsaklar kendine gelmiş artık, gördüğünüz gibi temizlendikten sonra kurumaya alınacak. Asırcın değil mi anne bunlar hepsini?
Bunları kurutacağım, sonra asacağım.
Arkadaşlar bahçemizden hepsi. Ve sonları bunlar. Bugün de hava çok sıcak gerçekten.
Ha. İşte bunlar biraz kurusun.
Yeter. Bitti mi hani? Kalsın mı? Yeter.
Ha ha. Yok, hepsini çekeceğim oğlum. Şeye artık güneş vuruyor ya.
Ha, aha. Böyle de çıkıyor ama kopuyor çok.
Kopuyor. Ben istiyorum kopmasın. Çünkü asmam lazım bunları.
Ha, kop.
Bak. Bunları iple asacağım.
Biraz dipte kaldı.
Dur, çıkmaz. Heh. Ben kopmasını istemiyorum. Asılırsa daha iyi kuruyor.
Bu saman naylonlarında dediğimiz gibi arkadaşlar gerçekten çok zor ve zor yönlerinden biri ise e, şu ahıra ortalama dört beş naylon sığıyor ve diğeri ise on naylon da çuvallara dolduracağız. Yani e, doldurduktan sonra da e, ortalama iki yüz. Ve hemen e, acil geldiği için şöyle sizlere görüntü vermek istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saman naylon dediğimiz aynen bu şekilde. Onlar şimdi e, aynı yere boşaltılıyor ve karşıda gördüğünüz gibi çuvallara dolum oluyor. E, bu işi yine yapanlar da eskiden hatırlarsanız Yusuf kardeşimiz e, Sera ekibinde sizlere paylaşmak hemen köyümüzün olduğu yerde sizlere paylaşmak istedim. Köşede durmuştum da rüzgardan sesim pek net çıkmıyor. Ve şimdi e, boşaltma işlemi olacak. Düşünün bunu beş altı ekip birden yapıyor. Bunu e, dediğimiz gibi biz yapamayız çünkü buna bir ekip işi lazım. Şöyle sizlere hemen görüntüler vereyim inşallah.
Bağla kapıyı, bağladın mı?
Yusuf oldu bu beş mi? altı mı?
Altı oldu kardeşim.
He maşallah. Kaç?
Mehmet kardeşime hayvanlarının samanı.
sekiz mi? Bundan sonra da saman işine başladılar. Rabbim kolaylık versin kendilerine. Gördüğünüz gibi aynen bu şekilde boşaltma işlemi.
Çek Mehmet, az ileri çek Mehmet, çek. Silkele kendini hadi silkele. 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 Tamam indir.
Ve aynen bu şekilde boşaltma işlemi. Ve bunlar hepsi şu anda gördüğünüz gibi çuvallara dolacak arkadaşlar. Dediğimiz gibi şimdi saman e, görüntülerinden sonra öğle yemeğimiz var işçilerimize. O öğle yemeğinde de güzel görüntüler var. O görüntüleri de kaçırmayın derim arkadaşlar. Şimdi gidelim güzel bir e, saman biçim videosuyla beraber öğle yemeğimize doğru geçelim inşallah. Bu gördüğünüz tarla ise komple biber arkadaşlar. Yeşil alana kadar gördüğünüz gibi hepsi biber. Ve yaklaştık. Gördüğünüz gibi saman biçimi yapılıyor. Buğdaydan sonra ve e, dolan damperler tabiri caizse biri gidiyor, diğerini alıyor. Boş gidiyor, dolu gidiyor. Ve e, oturma yerleri de burası. Bizim köyümüzün vazgeçilmez yeri. Ağaçlarımız. Bazen havalar sıcak olduğu zaman böyle yol boyu yaparız, geliriz burada otururuz. Köyde arkadaşlarımızla aile boyu olsun otururlar yaparız. Ve bu bizim Amik Ovası. Her yer dümdüz. Burada otururuz, kolamızı alırız, çekirdeğimizi alırız, otururuz, sohbet ederiz. Burası da çok güzel. Tamam, köyümüzün bahçeleri de çok güzel ama buradaki rüzgarı gerçekten, buradaki oksijen olsun, buradaki de temiz hava olsun. Oraya göre yine çok iyi. Yine taşlar maçlar var hep. Gördüğünüz gibi burada oturup, zaten burada oturmuşlar görüyorsunuz yine. Gazoz mazoz içmişler, dinlenmişler. Saman işi gerçekten çok zor arkadaşlar. Aşırı derecede. Yani e, samandan ziyade çiftçilerin de gerçekten işi zor. Rabbim kolaylık versin. Kolay bir iş değil. Bayağı bir emek isteyen bir iş bu. Rabbim kolaylık versin inşallah. Çiftçiler e, dur, durmak bilmez arkadaşlar. Şöyle e, buğdaylar biçildikten sonra saman, samandan sonra yine hemen mısır başlayacak. Mısırdan sonra şu anda pamuklar ekilmeye başladı. Pamuk gelecek. Sonra arkasından pamuk hasadı gelecek. Gelecek, gelecek. Rabbim kolaylık versin. Çiftçilerimiz olmazsa biz olamayız yani. Çiftçiler de bizim için bir hayattır. Ekmeğimiz, her şeyimiz, yağımız, ne ararsanız soğanımız, biberimiz, salçalarımız, yağlarımız, her şeyimiz çiftçilerden. Şükürler olsun. Rabbime şükürler olsun. Rabbim emeklerini boşa çıkarmasın inşallah.
Ve saman işlemini gördünüz. Şu anda ee, Yusuf kardeşim orada bakın düzeltme işlemi yapıyor. Bazıları yana doğru uçmuş. O düzeltme işlemlerini yapıyor. Rabbim kolaylık versin. Bayağı bir sürat, bayağı bir sürat iyi değil. Bu kadar sürat iyi değil araçlar. Şurası da aynı şekilde oturma yeri. Burada hemşeriler buğdayları biçmeye geldikleri zaman yine aynı şekilde dinlenme tesisi burası. Bizim köyümüzün dinlenme tesisi burası. Burası da aynı şekilde en güzel dinlenme tesisleri burası. Köyümüzde e, düğün salonumuz aslında eksik. Bir düğün salonumuz, bir çocuk parkı eksik. İnşallah Rabbim nasip ederse ilerleyen zamanlarda inşallah onlar da olur. Zamanla. Çünkü aklıma nereden geldi düğün salonumuz? Biz eskiden burada tarlalarda yapardık. Bu biçimler olduktan sonra e, aynı bu şekilde buğday biçiminden sonra bu tarla samandan sonra da biçili şey sürülecek. Traktörle sürülecek, dümdüz olacak. Olduğu zaman da zaten bu aylarda zaten hep düğünler bizim burada olur. İki bayram arası hep düğünler olur. Ve düğünlerimizi de e, tarla sahiplerinden izin alırız. Ve düğünlerimizi aynen bu şekilde yaparız. Elektrik sistemini falan çektikten sonra düğünlerimizi yapardık. Ve burası da bizim yine dinlenme tesisimiz. Düğünlerden gelip burada dinleniriz. Yine aynı şekilde çay içer, yine düğünümüze giderdik. İnşallah buradan benim aklıma geldi. Frezleri görünce, e, buğdayların samanları görünce de aklıma geldi düğünler. Pandemiden dolayı tabii ki de artık düğünler yok. İnşallah Allah'ın izniyle kurtuluruz. Ve başımızdan bir an önce defolur gider. Ve yeniden inşallah hayırlısıyla düğünlerimize, her şeye yeniden başlarız inşallah. Allah'ın izniyle. Ve şimdi yakından sizlere bir çekim yapacağım arkadaşlar. O çekimden sonra da fazla tutmayayım sizi. Fazla e, saman maman içinde belki izleme oranında biraz sıkılabilirsiniz. Ve ardından ise yemeğimize doğru geçelim inşallah Allah'ın izniyle. Şu anda Yusuf kardeşimiz boşu bıraktı, doluyu aldı. O doluyla beraber şimdi yeniden evimize geçeceğiz. Boşaltma işleminden sonra da yemeğe doğru güzel görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Ve daha sonra da videomuzu bitireceğiz inşallah.
Ya Allah.
İçeriği niye çekmedin?
<laughs> Çekimdeyim şu anda lan. Dün mü suladınız biberleri? Biberleri diyorum, sulandı mı? Ayağımız sıkışmasın. Yeni mi ben üstün? Heh. Ya Allah. Evet, traktöre geldik oradan buraya kadar. Şimdi yine e, boşaltma işlemi var. Maşallah diğeri gelene kadar zaten bu bitiyor.
İşte bu şekilde taşınıyor sonra arkadaşlar İçeriye. Oo, bayağı bir sıcaktı. Ve bununla beraber arkadaşlar köy evimize devam ediyoruz. Bugün köy evimizde ise çelik kapı takılıyor. Hem e, boyacımız Hüseyin abimiz burada. Bizim boyayı yapmıştı hatırlıyorsanız. Hüseyin abiyle beraber kapımızı ise yine Deniz abi eniştem yapıyor. Ve çelik kapının deseni ise aynen bu arkadaşlar. Bitişe yakın. İnşallah yine sizlerle paylaşırız. Şu anda aşağıda ise yemek hazırlanıyor. Bugün yine gerçekten e, en yoğun günlerimizden bir gün. Metin abi kolay gelsin. Metin abimizi de tanırsınız, yine boya yapmıştı. Ve rötuşlar oluyor. Kenarlarda hep rötuşlar var. Çok aşırı derecede bir ses var arkadaşlar. Ee, bu kısmı fazla uzun tutmayacağım. Şöyle ufaktan bir e, göstermek istedim içeriği ve daha sonra kapı bittikten sonra da yine sizlere paylaşacağım nasıl durduğuyla ilgili. Ve demişti kırlangıçlar bayağı bir buraları e, kirletmişti. Kenarları görüyorsunuz buraları. Buralarda tek tek rötuş oluyor. Ve e, şimdi aşağıya doğru ineceğiz. Yemek hazırlanması var. Ve ondan sonra da nasıl oldu abi?
Güzel oldu, çok güzel. Burada.
Burası biraz iyi.
Oturdu bak, oturdu.
Aynen. Aynen abi, çok güzel oldu. Yo, yo, tam oturdu. Fayansımız biraz eğriydi. Ondan dolayı da kapı oturmuyordu. Biraz demiri kestik. Çok şükür oturdu. Ve bu arada aşağıda yemek hazırlığı devam ediyor işçilere. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Yemeğimizden sonra da aradan bir iki saat geçti. Gerçekten bugün aşırı derece yoğunduk. Ve bununla beraber e, sizlere her zaman videolarımızda ezan dinletiyorduk. Bugün ise e, bizim yanımıza geldi. Abimiz yanımızda çalıştı. Ve e, gerçekten bir iki tane videosunu ben izledim. Sesi çok güzel.
Ee, çok şükür ve kendinden de bizim videoya bir katkısı olsun istedik ve sizlere e, bir sesiyle bir Kur'an suresini paylaşmak istedik. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
صدق الله العظيم.
Allah razı olsun, diline sağlık.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz ve dediğimiz gibi güzel ezanlarımızdan sonra da sizlere bu şekilde bir Kur'an-ı Kerim'den paylaşmak istedik. Hepiniz hakkınızı helal edin. Tekrardan abimize de çok ağzına sağlık olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Ve e, videomuzun sonuna doğru geldik arkadaşlar.